Biraz ağırdan alalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Si bemole dikkat et.
Tamam.
Hocam şuradan tekrar alıyoruz değil mi?
Oradan evet. Hazırız.
Tekrar alıyoruz oradan. Okay.
1, 2, 3.
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar. Merhaba hocam. Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyi. Siz?
Fena değil. Şu sizi bizi kaldırsak. Aa, bölmedim değil mi?
Başlamak için Recep'i bekliyorduk.
Aa, hemen başlamayın. Biraz sohbet edelim. Vallahi darılırım.
Şşş!
Senin arkadaşın mı?
İstemeden oldu. Herkesin başına gelebilir.
Konuşmak istediğin konu neyse konuşalım.
Aa, burada herkesin içinde mi? <laughs>
Evet. Herhalde bana ilan aşk etmeye gelmedim buraya.
Vay.
Ayten Hoca halk müziği dersi almak istiyor da söylemeye utanıyor. <laughs>
Evet, tam olarak öyle.
Daha önce de söylediğim gibi tek bir türkü bile bilmeyen...
Biliyorum, tek bir türkü biliyorum.
Peki dinleyelim o zaman.
Burada herkesin içinde mi?
Fazla vaktimiz yok. Deneyecek misin?
Yüksek yüksek havalarda ne oluyordu?
Artık çok geç, kafana göre takıl. <laughs>
Yüksek yüksek bir yerlerde şey olmasınlar. Karşı karşı memleketler evlenmesinler. Karşı karşı memleketler.
Bir dakika ya. Ne gülüyorsunuz? Siz hayatınızda hiç heyecanlanmadınız mı?
<laughs>
Aldırma Ayten Bacı. Onlara böyle gırgır olsun. Var ya gülerler ya.
Hayır hayır Recep, çok komik oldum biliyorum.
Keşke çok yakın olmadığın alanlara bulaşmasan. Bak sen hassas, güzel bir kızsın.
Beni güzel mi buluyorsun?
Hadi seni eve götüreyim.
Sen git Recep, beni niye zorla sürüklüyorsun?
Bana ne hacet? Sen zaten yaprak gibi sürükleniyorsun. Birinin seni kenara süpürmesi lazım.
Sen ancak çöpçülükten anlarsın. Oysa kırılan gururumun teselliye ihtiyacı var. Ve gururumun kırılmasına sen neden oldun İsmet.
Tamam Recep, sen içeri git. İlk iki parçayı çaldır, ben geliyorum.